Ne oluyor oğlum? Küfürler havada uçuşuyor.
Senin amına, senin burun deliğinden girer beynimi sikerim. Kodumun eksik kromozomlusu. Siktir git. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Amına, sen beni kaldıramam ki amına kodumun vitaminsizi. Siktir git.
Dön.
Neyle kapı atıyordum ben? Neyle kapı atıyordum? Yanlış tuşa basıyormuşum 2 saattir. Siktir git.
<laughs> Bayıldı galiba. Kaç.
Oğlum şu baretim düştü, baretim düştü. Aa, benim alın ortaya çıktı. Gel bakayım sana şimdi. Bir koyacağım sana. Bak. Amına kodum seni. Gel siktir git. Amına kodumun. Hayır.
İyisin.
Tuttum. Hayır Nur, hayır.
Tek kazanma şansı bunu.
Bu kadar kötü olamaz.
Hayır, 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 hayır.
Çınar tutun, Çınar tutun.
Tutunuyorum,
Çınar gel.
Hadi, hadi, hadi.
Nur geriye git, Nur geriye git.
Şerefsiz.
Hayır.
Kadınlara kanka. Allah.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, Nur bırak.
Ben nasıl hayatta kaldım?
Orospu.
Ananı çok ağırmış.
Ben hayatta kalırım.
Ulan, oğlum nasıl oluyor?
Sen görüyor musun?
Dur, biriyle tutup biriyle döveceğim. Biriyle tutup biriyle döveceğim. Biriyle tutup biriyle döveceğim. Amına kodumun piçi seni, amına. Ne demek 75'lik rakıyı kırdım la? Amına kodumun kız seni. Amına kodum. Lan ne demek akşama kuru fasulye? Akşama kuru fasulye. Ne demek akşama kuru fasulye?
Çınar bana bak.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Akşama kuru Akşama kuru fasulye yaptım lan.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne demek akşama kuru fasulye yaptım? Ne demek istediğim yemeği yapmadın lan? Amına kodumun karısı seni. Amına kodum karısı seni. Amına kodum karısı seni. Ne demek rakıyı kırdım Sabiye? Ne demek rakıyı kırdım Sabiye? Amına kodumun karısı seni. Amına kodumun karısı seni. Amına kodumun karısı. Bu tortu bizi izliyor. Siktir git.